Herkese selamlar. Ben Murat. Motobolizma'ya hoş geldiniz. 2021 yılı için pandemiden dolayı, dünya piyasaların sıkışmasından dolayı motosiklet firmaları çok ilginç şeyler yapmaya başladılar. Neredeyse her marka model kendi bünyesindeki motosikletleri ya yeniliyor ya tamamen revize ediyor, değiştiriyor. Bugünkü videomuzda Avrupa'da çok fazla satılan, çoğu scootercının da hayali olan Honda NC750X'in 2021 kasası ama komple revize edilmiş 2021 kasasının verilen teknik verilerini inceleyeceğiz. Aynı zamanda tanıtım videosundaki görüntülere göre bir değerlendirme yapacağız. Bir kere en başta bu motosiklette neler değişmiş onlara tek tek bir basalım. Bu motor bloğu 745 cc paralel çift silindir. Önceki motor yani 2020'ye kadar 54 beygir. Bu yeni versiyon 2021 yılındaki güncellenen ise 4 beygir daha fazla. Artı bu motor 7000 devir çevirebiliyor. Motorun torku 69 Nm'ye çıkartılmış. Ama beygiri ve torku yükseldiği için benzin yakıt tüketimini düşürmek veya aynı şekilde tutmak için motor çeşitli aksamlardan feragat edilerek daha kaliteli malzemeler kullanılarak 6 kilo kadar hafifletilmiş. Motosiklette gaz teli yok. Telsiz gaz sistemi var. Böylelikle 4 tane sürüş modu eklenmiş. Yağmur, spor, standart ve kullanıcı ayarlı olmak üzere dediğim gibi 4 tane sürüş modu eklenmiş. 3 seviyede tork ayarlaması var. Yani motorun torkunu 3 farklı seviyede istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Öndeki depo 23 litreye çıkartılmış. Normal motosikletlerdeki depo olan yerde bu motosikletin bagajı var biliyorsunuz. Bu kısmı 23 litreye çıkarmışlar. Çok genişletmişler. Tam kapalı kask rahatlıkla oraya sığabiliyor. Ön camın tasarımını tamamen değiştirmişler. Yeni bir cam tasarımı yapılmış. Ön farları yine aynı şekilde tamamen değiştirmişler ve kelime yerinde ise hakikaten çok mükemmel olmuş. Kafadaki değişiklikler sadece farlarla bitmiyor. Yeni LCD panel ekran da takılmış. Birçok bilgiye oradan ulaşılabiliyor. Hakikaten çok güzel olmuş, motora çok yakışmış. Bu motosikleti tercih etmelerindeki insanların en büyük etkenlerinden biri olan DCT otomatik çift kavramalı şanzıman sistemi Forza 750 ve yeni 2001 XADV gibi en güncel versiyonunu bu motorda kullanmışlar. Yani DCT şanzıman diğer kardeşleri gibi diye tabir edeyim, en son sisteme sahip, en kusursuz, en güzel çalışır halde bu motorda tüketiciye sunulmuş. Şimdi yayınlanan videoyu beraber izleyelim. Orada da bir yorum yapalım. İlk intiba güzel. Oo, far harika olmuş. Far harika olmuş. Kuyrukta da ufak bir değişiklik var. Çok güzel. Güncellenmiş macera tasarımı diyor. Evet, bayağı bir güncelleme gelmiş. Çizgiler. Şu an bu çizim. Bakalım. Farlar yine Power LED. Altına uzunlar için sanki böyle X-Max 250 bilirsiniz. Onun altındaki şey gibi. Uzun muhtemelen buradan olacak. Yan karenajlarda ufak değişiklikler var. Amortisör zaten şova. Ön camda değişiklikler var. Hava basınç türbülansı için yer yapmışlar. Hakikaten çok güzel. Ya şu Allah'ım şu yok mu? Ya şu arka taraf, şu arka maşalar. Bak Forza'da ne güzel yapmışsın. XADV'de ne güzel yapmışsın arkadaş, bu ne? Ya bildiğin rahmetli Barkın'ın dediği gibi ya bu yani balkon demiri gibi bir şey. Yani bu bence hiç hoş değil ya. Yani keşke bunu bir değişiklik yapsalardı ama yapacak bir şey yok. Çok güzel. Yani şöyle yandan bakıyorsunuz. Çizgiler, hatlar hakikaten değişmiş. Çok güzel olmuş. Ekran değişmiş, bahsettiğim gibi. Gayet geniş, güzel, okunabilir. Ha, renkli değil. Evet, renkli değil. Olsa daha güzel olurdu ama yine de yani kendini güncellemiş. Güzel. 4 sürüş modu. Sürüş modları gelmiş bahsettiğim gibi. Yani Forza veya XADV gibi artık bu makineler akıllanıyor, akıllaşıyor. Yani sadece bilek adabı değil, birazcık böyle yapay zeka tarzı durumlara geçiyor. Hani GS 1200-1250 kullananlar diyor ya, yani artık bu motoru sanki biz kullanmıyoruz gibi. Gelecek bu, gelecek bu, yani yapacak bir şey yok. Ama sürüş modları kişinin hatalarını tolere edip kazaya karışmaması için yapılan şeyler, teknolojik şeyler, güzel şeyler. Ama hakikaten şeylerde mesela sinyaller de komple led, yani artık ampul olayı yok bu motosiklette.
Egzozda bir ufak tefek böyle makyaj olayları var. Daha güçlü DSG ile 750 cc motor diyor. Çift debriyaj şanzımanı. Şunu da biliyorum. Yeni çıkan 750 Forza ile yeni çıkan yani 2021 olan XADV'nin çift kavramalı şanzımanı en güncel hali bu motosiklette de aynı. Yani en güncel şanzımanı kullanıyor. En sorunsuz halinle. Birazcık geri gelelim. Ya hala tek. Ya Forza'da çift yaptın şu ön freni. Bunda da yap deme. Yap kardeşim, hani daha güzel oluyor. Kocaman motor, ağır motor. Tamam hani bu şey yapıyor. Yani bu motoru durduruyor. Honda'nın Nissin kaliperleri evet gayet güzel durduruyor ama bunu yapsan daha iyi değil mi? Yani bir kere görüntü olarak çok güzel, çok doygun olacak. Yani bunun kaç paraya? 300-500 lira zaten zam yapmışsın, dünyanın zam yapmışsın fiyat olarak. Koy bunu da üstüne. Ya bu motorda eksik olarak bence önde çift disk olması lazımdı. Devam edelim. Standart Honda çantaları çok güzel. Tüm aksesuar ve paketler seyahat, macera, kentsel. Yani daha öncekilerde de NC750'lerde biliyorsunuz standart yani Honda firmasının kendisinin yaptığı arka çanta, yan çantalar var. Rüştünü ispatlamışlar. Çok güzeller. Hem yumuşak artı çok kolay çizilmeyen plastikten artı ses falan dangır dungur hiçbir şey yok. Evet gerçekten çok güzel. Bu da aynı şekildedir. Evet, burada dolusu bakalım. Bu sefer tasarımda değişiklikler var. Görüyorsunuz. Forza'da da aynı şekilde. Muhtemelen Forza ile aynı çizgilere ait. Yani 750 Forza ile aynı yan çantasına sahip galiba. Arka çanta ona keza. Yan tarafta koruma demiri. Ön tarafı koruma demirine montajlı sis farları. Tahminimce uzatılmış yolculuk camı. Daha fazla bir şey görmüyorum ama bu şekilde şey gibi düşünün. Bunun biliyorsunuz deposu arka koltuğu kaldırınca oradan oluyor. Ön tarafta bagaj var. İnsanı indirdikten sonra kaldırıyorsunuz, benzini dolduruyorsunuz. Ha ne olur? Yan çantalar mesela öndeki personel, öndeki sürücü sağ çantayı alsa, arkadaki sol çantayı alsa, ekstra eşyalarında arka çantaya koysalar, üstüne de rakla beraber işte o uyku tulumları, metler, çadırlar falan onlar da bağlansa valla Fizan'a gidersiniz. Zaten 100 kilometrede 3,5 litre civarında yakıyor. Bomba ya bomba.
Genişletilmiş depolama bölümü. Burada belli bir metraj vardı. Buraya 28 metreküpe çıkarmışlar. Yani 28 birim, tam şimdi şey yapmayayım, yanlış da söylemeyeyim ama bizim anlayacağımız dille buraya tam boy bir kask rahatlıkla sığıyormuş. Bu da çok güzel. Kask giriyorsa, ki yanlarda bakın boşluklar da var. Kask giriyorsa buraya yani bayağı bir şey koyabilirsiniz. Çok güzel bir şey. Ben bayılıyorum bu özelliğine.
My siblings are perfect and I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name.
Çok güzel ya vallahi.
I love playing with fire, it's my
X-Max'çiler, yani X-Max 250, 300, icabında 400, ona keza Forzacılar bu motosiklete bayılıyor. Genellikle dikkat edin etrafınızda o tarz motorlardan geçenler hep bu NC serisine bakıyor.
favorite. Watch about my whole house down, I feel a thing.
NC750X harika. Arkadaşlar yeni NC750X böyle. Detaylarından bahsettik. Motor gücünden, değiştirilen şeylerden falan hepsinden bahsettik. Dediğim gibi bu motorun en fazla satışı Avrupa'da yapılmış. Ya Avrupa'daki insanlar tahsilli insanlar, yani böyle salak insanlar değil. Yani tamam belki paraları var ama paralarının kıymetini de biliyorlar. Nereye ne zaman vereceklerini de biliyorlar. Oradaki insanların bu motosikleti almasının nedeni mutlaka vardır. Mutlaka vardır. Zaten Türkiye'de de çok iyi satışlara ulaştı. Şimdi bu motorun mesela Türkiye'deki en fazla böyle rakibi MT700, yani Tracer. Tracer 700 Yamaha serisi. İnsanlar şey diyor işte Tracer çok güzel uçuyor, kaçıyor, uçuyor, gidiyor bilmem ne falan. Ama kimi de diyor ki kardeş hani bunların mesela Tracer'ın amortisörleri çok yumuşak olduğu için çok güzel viraja giremiyor. Yüksek hızlarda evet yüksek hızlara çıkıyor ama alt tarafına rüzgar çok geldiği için motor havaya kalkıyor. Çok güvenli bir şekilde giremiyor. Şimdi bu çok güzel bir cevap olacak. Tamam, Tracer mesela kasasını değiştirdi. Bu da değiştirdi. Showa'nın amortisörleri var. Sürüş modları var. Mesela Tracer'da sürüş modları yok. İleri seviye ABS var. Otomatik şanzıman, bakın kayış sistemi falan değil. Kasnak masnak değil. Bildiğiniz çift kavramalı mekanik şanzıman var bunun içerisinde. 100 kilometrede de 3,5 litre yakıyor. Ki bunun 4 beygir bahsetmiştim. 4 beygirde yükseltmişler. Torkunu da yükseltmişler. Yani bu motosiklet 200'leri görecek. Zaten MT 700'de 200'lerde 100, yani 190'dan sonra tırmanıyor. 200'lerde 205'lerde yani nefesi kesiliyor. İkisi de aynı hızlarda gidiyor. Valla şimdi merak ediyorum nasıl olacak. Bir yandan Honda sağlamlığı, en son teknolojik şanzıman, az yakması, mükemmel donanımları. Öteki tarafta estetik hız.
İlginç bir çekişme olacak. Ben bu en son NC750X serisini, yani 2021 en son kasasını çok beğendim. Yani fuarda veya atıyorum Honda bayilerinde geldiğinde görürsem şayet, ona keza böyle sürüş tecrübeli olursa mutlaka denemek istiyorum. Herkesin şu an kullandığı bir motosiklet var ve akabinde gelecekteki motosikletinin her zaman arayışı içerisinde oluyordu. Bu motosiklet Forza 750 ile bunun arasında ben açık söyleyeyim kalıyorum. Evet, bundan sonra yani X-Max 250'imden sonra değişikliğe gittiğim zaman bu iki motosiklette bayağı bir çemberi daralttım. Bunu zaman gösterecek, bakalım ne olacak. Velhasıl NC750X hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Bir başka motobolizma videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.